Video çekiyoruz. Yanımda kardeşim var. Oğlum hemen istek attınız ya. Kabul ettim, tamam.
Yanınıza geldim. Arkadaşlar ben şimdi bu çocuğa görev vereceğim. Görevi inşallah yapar. İlk görev birazcık Atakan seni çok zorlayacak. Biraz zorlayacak. Videoda mısın?
Oğlum evet.
Ya biraz yana kaysana. Ben de geleceğim. Gel. Bence orası daha iyi ya. Ama burası güneş ya, burası daha iyi.
Tamamdır.
İnsan bir like der, böyleler böyle.
Like like.
Like atın.
2 like.
İlk görevim ne biliyor musun?
Ne?
Öldüreyim öyle. 5-6 kişi öldüremezsen şuraya koy, oraya bak ben 6 kişi öldüremezsin.
Oo.
Sirke
Ben aldım. Kim aldı ya? Göremedim.
dur, bunu alta koy da.
Tamam, ben aldım sayımını. <laughs>
Tamam. Bak 6 kill, hatta 7 kill oldu. 7 kill alamazsam bir bardak sirkeli su içeceğim.
Ha. Hadi be Maskuriste.
Bir bardak.
Hadi be Maskuriste. Videoda seni aldım, hadi lütfen. Aldım ki.
Hayır ölme.
Aa, kaçtım. Aa, kaçtım. Kaçtım, kaçtım, kaçtım.
Kaçıyorum anne.
Lan.
Üstüne at. O zaman oraya.
Lan. Hoppa. Aa, şekilli atabilirim. Hep bir şekilde atabilirim.
Atma ama bak biraz.
Evet. Atacağım.
Atamazsın oğlum.
Atacağım. Aha.
Hayır.
Yedik lan. Lan.
Evet böyle çok iyi sen sirke şort getireceğim. Bir bardak sirkeli.
Oh, üçüncü ki. Bana ne oğlum? Maçı kaybetsek de kaybedelim. Üçüncü kilimizi aldık.
Hayır oğlum. Kaybedersen 6 kilo al.
Tamam. 3 kilo oldu. Allah'ım yemeyelim. Allah'ım.
Yiyin lütfen, Allah'ını seviyorsan yiyin. Adamsın Mortis.
Akarızı Mortis.
Atsana. Hayır Mortis.
Uf, ben aldım yine 4.
Ya ben görünmüyorum ya.
Oğlum.
Ay.
<laughs>
Ay.
Oğlum. Ya maç göstersin Allah belanı versin. Aa, uçum var.
Hadi.
Başla.
<laughs> İnşallah. İnşallah gelir. Ben hemen
4 kilimi aldım vallahi temizden. Hayır oğlum ya, verin. Verin. 5 kill. Son 5 kill. Son 1 kill.
Lan! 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 Hayır!
Hemen gel oğlum, hemen koş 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 koş.
Hayır! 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 Çık! Hayır! Hayır! Nasıl alamadım sanki? Lan çifte savaşmıyor. O zamana kadar bir maç daha atalım. Getirsin gözü. <laughs> Oh bir var. Abi! Oha! Ebesinin yıkığı bir. Bir bana vursana. Oha! Ananı canıma çıktı lan. Lan oğlum ya! Sok kameraya sok. Kaç oğlum kaç ya. Ben bir mallık yaptım sana yapma. Ben mi gözükmüyorum? Hiç anlamadım he. Çünkü biraz yüksek. Heh tamamdır. Olur inşallah ya. Ehliğimi koydum. Ben saklanıyorum abi. Oo bizim de 4 yükümüz varmış.
Atakan ben şu an Atakan bir şey diyeceğim.
Lan kamerayla oynuyorum Efe dur. O zamana kadar ben
Ben bir tane daha görev.
Sirkeli su mu?
Evet, bir tane daha görev vereceğim.
Tamam.
O da 6 kişi öldüremezsen, 6 kişi öldüremezsen bu suyun hepsini içecek.
Hayvan. Aa. Tam sadece mi?
Ona içe, hepsini içecek.
Hayır.
Hepsini
Hayır oğlum bu çift olmuş ya.
Tamam, iç hepsini.
Of.
Beni yakala çocuğum.
Tamam.
Tatlı matlı. Miden gitti mi?
Aa.
He? Ne? Tamam oğlum içme, ben çok koydum.
Çok mu koydun? Daha su karakteri seçemedim.
Yemin ediyorum hepsini çok koydum. Şu kadar mı ne koydum sirke? Bakın şu kadar koydum.
Ha.
O yüzden biraz.
Aa.
Bu videodan sonra Atakan'ın boğazı atlayacak. Şaka şaka. Atakan.
Aa burada. Anne. Kaçırdım. Neden bu kadar boğuyorum lan ben?
Oğlum biraz kayda ben şimdi 6 kilo öldüremezsen şu sirke şotun hepsini iç.
Hadi. Hadi. 2, 1, gel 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 gel.
Ben üzüldüm ya çocuğa içmesi için. Yemin ediyorum kötü.
Ben buradan kaçıyorum. Ya da seni öldürüyorum. O adam üstünden geçti.
Hepsini iç. İç hepsini.
Aman orada.
Çık çık.
Tamam boş ver oğlum. Tamam bu kadar yeter, ben içerim bakın. Ben içeceğim.
Ne içtim ma? En çok gelsin.
Tamam. Beğendim de.
Ay.
Çok ekşi koymuşum lan.
Su Alp'in ayım.
<laughs> Gördüğünüz gibi bakın bitirdim.
Ben savaş topu oynuyorum. Ne?
Yemin ediyorum.
Hadi görev. Görev ne?
Tamam senin için acıdım. 10 kez öldüremezsen sana bir tokat.
10 kill mi?
<laughs> Acımamıştım ki.
10 kill mi?
Evet.
On bir de adamlar da çok güzel oynuyor. 10 kill değil ben. 5 kill'in B'sini göremem.
Tamam 5 kez 5.
5 kill be. Oğlum keşke 3 deseymişim lan.
Şu an benim midem
Hop alırlar.
gol yedi lan.
<laughs> Oğlum.
Gol yediğinde yanına geliyorum ben.
Aldım aldım aldım.
Gol at lan.
Attık be golü be.
Aman de eli a. Yemin ediyorum arkadaşlar eve gidince ya bu video kim izliyorsa evde bir yapın efsane.
Aa, aa, aa. Ne?
Oğlum ben de varım.
Ne? 3 kill aldım ben.
Tamam. Zaten sana bir şey
Hayır oğlum yap yap. Bu çok kötü olur.
Tamam. İlk senden burnundan.
Hayır yapacağım.
Tamam.
Şamar.
Atakan elini çek, elini çek.
Çok sert atarsan lan.
Çok sert at, daha bir sürü şamarımız var.
Bir tane şamar.
Aa!
Gerizekalı.
<laughs>
Gerizekalıya bak ya. Bir tane şamar diyor. Çocuğum.
Anam.
Ayı.
<laughs>
Ayıya bak ya. Aa, şimdi.
Bir tane daha görev veriyorum.
Ne? Evet başka bir görev var ya. Kill.
Tamam. Şekilli gol, iki tane şekilli gol atamazsan. <laughs>
<laughs> Görüyor musun?
Bana ne oğlum, iki tane şekilli attın.
Bir tane atarım ama iki tanesiz atamam.
Sen bir daha şekilli atarsan.
Atamazsam.
Atamazsan ya. Ben de bu çok ya bir tane şekilli gol atamazsan böyle bir yarım saniye burnunu sıkacağım.
Hayır ben. Yeter.
Kötü bir challenge da. İnşallah şekil atamam. Gidin öne kır Colt. Öne kır. Öne kır.
Allah seni belanı versin kalk.
Allah! Atamadım.
Önü kırın. Allah'ınızı seviyorsunuz. Önü kırın. Önü kırın.
Beni gözünüzü dolan kafamı.
Video bitiyor oğlum.
Aha gel. Gel gel adam gel. Şu kirlenin borusunu açacağım. Atamadım. Atamadım. Atamadım.
Aksesuara bassana be.
Ne yapacağım?
Tamam sen bir tane normal gol at. Sen bir tane normal gol at.
Aynen onu da atamam ben.
Video bitiyor.
Şekil atarım ben. Hadi oğlum ya.
Adamlar noob'la siz oynayamıyorlar. Hemen at. Hemen. Al topu.
Ne yüzünü? 2 dakika kapatıyorum. Atamadım hala.
Boş ver arkadaşlar. Bu cezayı başka bir videoda yaparız.
Hayır, hayır oğlum.
Oğlum video bitiyor, hayır.
Aa video bitecek. Hayır bu videoda şamar olsun bitsin. Aa, dur. Hemen belki atarım falan.
Oğlum.
Atarsam.
Ben hemen video kapatayım mı?
Hayır. Attım be.
Atla atla atla. Hemen video bitir. Lan video bitirmemiz lazım.
Hayır. Video bitti mi?
Hayır ben ne bileyim oğlum.
Tamam.
Video bitmedi bitmedi bak burada.
Arkadaşlar dur tamam dur. Arkadaşlar videoyu bitirdik. <laughs> Dur epey bir şey var almamız gerek. Bu şut alınca attı.
Hayır oğlum hayır.
Bana ne? Bana ne?
Burnumdan sıçarım ben.
Tamam tamam. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 25, 26, 28, 29, 30.
Lan bırak hemen video bitti arkadaşlar.
Ve videoyu hayır bitmesin. Ben videoyu durduruyorum. Başka bir zaman izlerim.
Hayır oğlum.
Bye.